Evet, malzemelerimi hazırladım. Şimdi şunları da kaldırayım. Şerbetin içinde bir tencere çıkardım arkadaşlar. Çünkü burada aynen o şekilde diyor zaten. Öncesinde koyun ki diyor kuru soğusun diyor. 3,5 su bardağı su koyuyorum. 3 su bardağı da şeker. Ben hatta çok şekerli olmasın diye 2,5 ekleyeceğim. Kek malzemesine de yarım su bardağı şeker ekleniyormuş. Onu da hazırlayalım. Şöyle bir tatlı kaşığı da limon suyumu şerbete ekledim. Ve bunu kaynamaya alıyoruz. Şöyle 3 yumurta ve şekeri ekliyoruz. Bunu şimdi her zamanki kek tarifi gibi köpük köpük olana kadar, bembeyaz olana kadar çırpacağız. Bu önemli bir adım arkadaşlar çünkü bazı yerlerde ben kek falan yiyorum. Yumurta kokuyor. O koku işte tam olarak bu aşamada çok önemli. Evet, bayağı bir çırptım arkadaşlar. Köpük köpük oldu. Vallahi kolum ağrıdı, o derece çırptım yani. Ama benim yumurtalarım organik yumurta, köy yumurtası alıyoruz. Onların zaten ekstra böyle bir sarısı daha yoğun sarı oluyor. Şimdi yoğurdu ekliyorum. Sonra da irmiği ekliyorum. Evet, şöyle bir su bardağı yoğurt ve bir su bardağı da irmik. Bir çay bardağı da sıvı yağımızı ekliyoruz. Şunu şöyle bir karıştıralım. Sonra da unu, vanilini kabartma tozunu ekleyeceğiz. En güzel lezzeti veren bence kesinlikle <laughs> şekerli vanilin. Bir su bardağı unumu da ekledim. Ve karışım hazır. Şimdi bunu da bir tepsiye dökeceğiz ve fırına vereceğiz. Evet, umarım olur. Bu ikisini çıkardım borcam olarak. İşte büyük borcamlarımın hiçbiri burada değil çünkü. Hani diyorum ya burada bir şey yapasım gelmiyor diye. İşte bu yüzden mesela bir şeye kalkıştım ve şu an eksikliği var. Böyle beni sinir eden durumlar bunlar ama neyse, sinirlerimi bozmuyorum. Bu ikisini <laughs> kullanacağım bunun için. Bunları da Allah'tan burada bırakmışım. Şimdi bunlara ikisini eşit olarak bölüştüreceğim ve ikisini fırına koyacağım. Altlı üstlü değiştireceğim sonra artık. Üzeri kızardığında çünkü kapatacağız. Fırınımı önceden ısıtmak için açtım. 170 derecede 25-30 dakika kadar bunları pişireceğiz. Önceden ısıtılmış olması gerekiyormuş. Şimdi boşaltalım. Şöyle iki tane hazır arkadaşlar. Umarım güzel olursunuz. Çünkü fırından da pek emin olamıyorum. Bunu artık sürekli kontrol edeceğim. Ben de o sırada hemen bir yayla çorbası koydum arkadaşlar. Bugün de çorba içeriz diye düşündüm. Geçenlerde tavuk yapmıştık. Bunlar artmış. Yarın son kullanma tarihi. O yüzden bunları değerlendirmem lazım. Fajita gibi bir şey yapacağım arkadaşlar. Şöyle tavamı çıkarttım. Soğan, biber, sarımsak, bunları salçalı sosta kavuracağım. Sonra da şurada lavaşımız vardı. Çiğ köfte için almıştık. Bunlar da hem bozulmadan, ya bozulmaz, tarihi geçmez ama kurur. O yüzden bunları da kullanayım dedim. O yüzden şimdi buna kalkıştım. Yani çorbam oldu.
Tavuğum oluyor arkadaşlar. Buraya da tavuğun içine koyacaklarım, yani lavaşın içine koyacaklarımı hazırladım. Burada da keklerim gördüğünüz gibi oldu. Çok da güzel koktu içerisi. Bu hatta çatlamış. Bu en başta yukarıya koydum. Bunu da sonradan yukarıya koymuştum. Şimdi bunları 5-10 dakika kadar dinlendireceğim ve sonra da soğuyan, ılıyan <laughs> şerbetimi üzerine dökeceğim arkadaşlar. Çok güzel koktu gerçekten. Evet, dürümlerimiz hazır arkadaşlar. Tavuğun içine yaparken, pişerken bir de işte karabiber, kimyon, toz biber, salça ekledim. Tuz ekledim. Onun dışında başka bir şey eklemedim. Ve çok lezzetli oldu bence. Şimdi şerbetlerimi de döküyorum. Sonra yemeğe geçiyoruz. Bizim <laughs> delirme garantili yolculuk. Ares önde gördüğünüz gibi. O çünkü önde oturmaya alışkın. Ablam hep böyle alıştırdı. Bizim canavar da arkada. Hera. Kim var orada önümde? <laughs> Ares'e bakıyor. Böyle şimdi Karşıyaka'ya gidiyoruz. Bunları şimdi Hüseyin'e teslim edeceğiz. <laughs> Gece de Hüseyin'de kalacaklar. Sonra da biz de Salihli'ye geçiyoruz. Baksanıza sürekli <laughs> bir şey peşinde. Neye bakıyor mesela şu an? Çocuklarla vedalaştık. Şimdi bıraktık, ablamlara geldik buraya. Ama ablam burada değil. Ablam Salihli'de. O bir 10 gün falan Salihli'de. Ben de işte orada olacağım beraber. Alya falan orada. Hüseyin gelmişti. Ona da şimdi dediğim gibi köpekleri bıraktık. Şimdi de yolda atıştırmalık böyle ufak bir şeyler alacağız. Ama kahvaltı etmeyeceğiz. Salihli'de yapacağız kahvaltıyı. Öyle gidiyoruz.
Arkadaşlar, Alya'nın bayramlıklarına bakın. Çok iyi değil mi ya? Bu ayaklar ne? Anneannesi uyuttu şimdi. Fotoğraf çekildik. Güzel uyuyor.
Benim. Sağ ol.
Canım benim. Sen dilinden anlıyorsun Alya'nın.
Ben anlıyorum onu ya.
Vallahi bizden iyi tanıyorsun.
Tabii ki de anneannesiyim. <laughs>
<laughs> Annemin de yeni saçları bu arada.
Evet, şöyle. Şöyle uzun, burası kısa.
Evet. Evet.
Modeli böyle.
Çok güzel olmuş.
Beğendin mi?
Şekerim, evet. Sana bu gidiyor.
Gidiyor, yakışıyor ya. Ömür de öyle dedi.
Kuşadası'ndaki saçın.
Ha.
Evet, Kuşadası vlogunu hatırlayanlar var mı? Oradaki saç.
Evet canısı.
<laughs> Kahve yapıyorum ben.
Tamam. Tatlı koyabilirsin anneciğim. Benim yaptığım vezir parmağı tatlısı var. Biraz vezir parmağından biraz büyük oldu.
Ben yemeyeceğim.
<laughs> Yani hamuru biraz büyük.
<laughs> Burada da birileri hazırlanıyordu. <laughs> Yakalandı.
Evet.
<laughs> Misafirlerimiz gelecek.
Aynen. Bayramımız mübarek olsun arkadaşlar bu arada.
Evet.
Bize göre bayram ama onlara göre artık geçmiş bayram. İzlediklerinde bayağı bir geçmiş olacak çünkü.
Geçmiş olacak bir hafta kadar.
Evet. Bir hafta kadar olacak mı o kadar?
Olacak.
Ya.
Benim önde iki tane videom vardı, bayramda yayınlamadım.
Ha, benim o kadar yok.
Aynen.
Bir tane var benim, doğru.
Doğru.
İzlenmez diye arkadaşlar yayınlamadık. Çünkü bayramda YouTube açıp ben izlemiyorum şahsen.
Yani gezmeler, tozmalar.
Yani o yüzden.
<laughs>
Ben de hazırlanıyorum. Şimdi birazdan Orhan'la Ayşenur'lar gelecekler.
Aynen.
Oturacağız yani evde.
<laughs> Senin Emre de kahveleri koyuyor.
<laughs> Pijama modundan çıktık.
Evet.
Oo, damat bey. <laughs> Damat bey deyince bir tuhafıma gitti. <laughs> Hiç kullanmadığımız bir kelime. <laughs> Yaşom sen ne yapıyorsun?
Hiç.
Canım benim.
Oturuyorum. Kahvemi bekliyorum pişsin diye.
Evet, kahve içeceğiz şimdi.
İçeceğiz.
<laughs> Canım benim.
Herkesin bayramı mübarek olsun.
<laughs> Hepimizin.
Çok güzel bir bayram geçirdik Allah'ın izniyle. Güzel günler versin Allah'ım toplumumuza, halkımıza, insanlarımıza, gençlerimize iş versin, evsizlere ev versin, sağlık isteyenlere sağlık versin.
Amin.
Allah'ım bayram sonu da herkesin işini rast getirsin ya Rabbim.
Amin valla.
Bütün dualarım herkese doğrultuda.
Amin amin canım benim. Tabii ki de biz bir tek kendimiz için değil, hepiniz için dua ediyoruz arkadaşlar.
Rabbimden ne istiyorsa herkes onun 1000 katını versin onlara.
Evet.
Nasıl var?
Evet, Emre yer.
Annem vezir parmağı tatlısı yapmış.
Ama parmak gibi değil diyor.
Parmak gibi değil şey, dolma parmak.
Büyük.
Dinozor parmağı gibi.
Güzel oldu. Yemeyeceğim.
Bir çatal belki alırım.
Gerçi siz diyetteydiniz ama Eman diyeti bozdu Salihli'de arkadaşlar.
Evet.
Tabii şimdi böyle şey olunca bozuluyor onda normal.
Of, çok güzel. Bir tane ya aşkım. Çok yeme. Aynen.
Eyvah, bu Sındırgı'ya gelseydi o ev baklavalarını ben kaç dilim yedim biliyor musun?
Yandı. Bak bak nasıl keyifleniyor mu?
O kadar güzeldi ki. Keşke getirseydik. Niye getirmedik?
Evet, keşke
Boş ver.
Bu kadar söylememe rağmen niye getirmedim?
getirseydiniz 2-3 dilim ya.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın. Boş ver.
Gerçi siz diyetteydiniz.
Getirmeyelim.
Ondan getirmedim.
Evet, iyi oldu, iyi oldu. <laughs> Misafirler gelmeye başladı. Türk kahvesi yapıyorum. Şimdi de kimler geldi biliyor musunuz? Yine eski izleyicilerden bilenler bilir. Biz Datça'ya gitmiştik. Datça'da yeni evli bir çiftimiz vardı biliyorsunuz. Şimdi onlar 1,5 yaşında kızıyla birlikte geldiler. Öyle kahve içeceğiz, tatlı yiyeceğiz. Sonra akşam da Gamze'ler geliyor. Çınar geliyor. <laughs> Onu da biliyorsunuzdur. Onu yakın zamanda çektim. Bayramın 3. günü bu şekilde geçiyor. Biz çıkamadık henüz ama zaten ben burada bir hafta kadar, 10 gün kadar kalacağım.
Aynı şekilde ablam da kalacak. Buralardayız. Artık biraz ve Salihli vloglarına dönüyoruz. O yüzden o süre zarfında gezeriz diye düşündük. Hani Alya ile birlikte falan çevreyi gezeriz, tanıdıkları, akrabaları gezeriz diye düşündük. Öyle. O yüzden bugün biz çıkmıyoruz. Bugün eve gelen misafirlerimizi ağırlıyoruz. Çınarlar geldi.
Erken geldim ben. Daha çok vakit geçirelim diye.
İyi yapmışsın.
Gel çekelim hadi senle.
Aa bak gel gel koş.
Bak benimki bu. Hatırladın mı? Aa, Çınar arabaları sıralamış. Her geçen gün büyümüyor mu arkadaşlar?
Çok çabuk.
Çok akıllı ya maşallah. Böyle bir anadan akıllı. Yani şey demek istedim hani akıllı yetiştiriyorsun.
Ben doğru.
Ben doğurdum.
Çok güzel yetiştiriyorsun.
Ama böyle bir anadan derken böyle salak bir anadan diyecek sandım yani.
Evet bir dakika. <laughs> Hayır.
<laughs>
Evet sonra fark ettim öyle bir doğruluğu. Sonradan anladım. Anam Alya'nın kombinine bakın.
Kanka bu arada senin Sinoz'un fiyatı bayağı iyiye düşmüş de hemen aldım dün.
Vallahi iyi yapmışsın.
Şunu sen şey.
Aynen.
Güneş kremi.
Yoktu.
Çok güzel o.
Anne.
Aa evet. Sen bebeği sevdin mi?
Yoktu, hemen aldım.
Güzel.
İyi yapmışsın kanka. Güzel, ben beğendim onu ya.
Ay. Deneyeceğim bakalım.
Güzel güzel. Memnun kalırsın. Ya gözü gözükmüyor.
Ay Yasemin teyze dün ne oldu biliyor musun? Ayşe'ye çocuğu verirken aklıma geldi.
Ondan sinir oluyor.
Teyzem bile biz kahvaltıya gittiydik.
Kuzum benim.
Bye bye. Ayağımda.
Arkadaşlar bunu bugün ikinciyi ben uyutuyorum.
Tamam.
Evet.
Sevelim böyle yap böyle.
Çağla burada da.
Hı.
Böyle sev ama yavaş yavaş.
Ya.
Bak evet.
Yarından sonra gidecekmiş.
Çok tatlı değil mi?
Ya.
Aha.
O da gelseydi.
Kanka görüşemedik ki biz bile.
Ya.
Çok küçük değil mi?
Özledim lan onu da.
Ney?
Teyzemle biraz annemlerin arası bozuk da ondan.
Bebekten sen de mi istiyorsun?
Anneannem de kalıyor ya o. Geçen bahsettiydim.
Annene söyle git. Git annene söyle biz de bebek istiyoruz de.
Ondan çok fazla kimsenin gelip gitmesini istemiyor.
Ne diyor?
Siz derken?
Kardeş istiyor.
Sevim ya, Sevim'e söyle o yapsın.
Kardeş istiyor.
Eyvah.
Yok anneciğim. Olmuyor.
Yok anneciğim, bak bak ağzının kenarıyla söylemesi.
Olmuyor artık. Kanka bir 5 sene sonra falan.
Baksanıza bir tane böyle kızcan olsa. Sana ikinci de oğlan denk gelecek gibi geliyor bana.
Ben bilmiyorum. Bence kız olur gibi geliyor bana da.
Yok kanka, senin yine oğlan olacak.
Bana
Valla.
Evet, ben öyle hissettim.
da. Bana da ama bana da öyle geliyor yani bana da oğlan gibi geliyor. Bilmiyorum hep.
Ha senin de.
Evet.
Seninki.
Ha benimki.
Bu arada arkadaşlar Sevim hamile değil, sormayın. <laughs>
Değilim sadece hissediyorum falan.
Yazarlar şimdi konuşuyoruz dedi de
Aynen, yoksa hamile misin?
Ama bir şey söyleyeceğim bak benim şöyle bir şey.
ondan değil dedim.
Ben ortaokul liseden beri falan hep bunu diyorum yani. Arkadaşlarımızla konuşuruz ya böyle.
Ben senin kameran da çok çıkmadım.
Evet.
Şöyle oturayım. Heh, söyle
Şuraya
Kanka
sen şimdi.
oturayım.
düzgün bir fotoğraf.
Çok
Sen böyle her yere koyuyorsun ya kamerayı. Bu kamera düşecek bir gün.
Kanka dur bir.
Beni benden olur.
foto çekiliyoruz. Ben şey hani eskiden beri böyle konuşursun ya arkadaşlarına okulda falan hani muhabbet sohbet arasında.
Ha ne diyorsun?
Ben hep öyle düşünüyordum. Arkadaşlarım da bana hep öyle diyordu sınıftakiler falan.
Erkeğin olur.
Senin erkek çocuğun olur gibi diye.
Oğlun olur.
Ama ben de kendimde de öyle hissediyorum. Siz nasıl hissediyorsunuz arkadaşlar? Sizce?
Yorumlara <laughs>
Yorumlara yazın.
Tipinden dolayı erkek mi kız mı?
Ne bileyim. Bence senin kız olacak.
Bu kız ortamına bir tane daha kız mı gelsin diyorsun?
4 kız. Annem de var, 5 kız. Ya anne ne hissediyorsa o çıkıyor zaten. Hep kız hissettim.
Ama şöyle de bir şey var. Bilmiyorum bak, sen de belki öyle şeyler düşünüyorsundur.
Ben hep erkek istedim.
Ben ilk baş erkek hissediyordum, sonra kıza döndüm.
Bak şimdi sen de belki öyle hissediyorsundur. Ben şey istiyorum hani böyle o gözümde canlanıyor, anladın mı? Böyle büyümüş, benim boyumu geçmiş böyle boyu, anladın mı?
Oğlum.
Böyle AVM'de falan geziyoruz ama ben yanında asla annesi gibi durmuyorum.
Abla böyle.
Hayır abla da değil yani, böyle arkadaşı,
Arkadaş.
Arkadaş, sevgili.
Sevgilisi, arkadaş.
sevgilisi falan zannedecekler beni. Ben diyeceğim ki hayır, oğlum oluyor kendisi.
Sen de öyle olur. Neden biliyor musun? Sen biraz çıtı pıtısın, bir de zayıfsın.
Evet kanka.
Bir de dolgu botoks. <laughs>
Yaşlanmayacak yani.
Yaşlanmayacak yani.
Evet.
Asla. 40-50 yaşında Sevim hala bu yüzle hatırlayacağız.
Kanka benim şuram.
Heh. Yap bakayım.
Ne olacak buram benim?
Ne var orada?
Kanka uzaktan fark etmiyorsunuz. Bak. Tam şurada iki tane çizgi var.
Ne var ki?
Ben çok bilgisayara bakarken böyle yapıyorum. Resmen kaldı kanka.
Aa harbiden.
İyi bak.
Ana!
Bak. Şurada kanka iki tane var.
Görünüyor evet.
Siz bakmayın.
Böyle yapınca belli zaten. Bak ben çatıyorum şu an olmuyor.
Yok.
Botoks kanka.
Var mı oranda?
Evet.
Tamam.
Bak sıkıyorum olmuyor.
Evet olmuyor.
Ben burayı sıktığımda burada iki tane çizgi oluyordu direkt seninki gibi.
Bende nasıl ne oluyor?
Kanka ama sen de mimiksiz gibi durmuyor. Bizim bir abla yaptırmış, mimiksiz görünüyor. Bunu yapamadığı için.
Ben doğal istedim.
Bende ne oluyor?
Zaten gittiğim yerde çok doğal yaptığı için.
Senin de çıkıyor kanka çizgi çizgi ama benimki kalıyor. Mesela bunu yapıyorum ya, bir süre kalıyor orada bak.
Ben bazen hiç farkında değilim, hep böyle.
Bakın sıktığımı şuradan anlayabilirsiniz.
Bu süre böyle durduğumun farkındayım.
Bu baş ağrısında oluyor. Göz uzaktaki yazıları okuyamayınca ve bilgisayardan.
Şöyle oluyor. Şöyle oluyorsun.
Beyaz dolapta.
Böyle sinirli anımda da böyle oluyor benim.
Direkt tabii canım, benim de.
Bu moda giriyorum genelde.
Ben de çok mimik bir insan olduğum için işte botoks kesinlikle yaptırmam gerekiyordu. Bak seninki kadar benim daha kötüydü yani. Sen yap bakayım. Botokslu gibisin.
Ya şu çizgi var.
Burada bir tane çizgi var orada.
Bu mor için.
Emre ile Çınar çok iyi anlaşıyor arkadaşlar.
Ben burada nasıl durdum böyle ya?
Çınar'a bak, küçük adam.
Bir şey değil mi?
Hı.
Sanki Emre'nin çocuğuymuş gibi.
Baksana yokuşta kaldım. Buradan benzin nasıl alacağım ben?
Kanka onu bana yazan ne oldu biliyor musun? Story'de ben paylaşmıştım.
<laughs> Çok bir benzerlik var.
Evet, story'de paylaştıktan sonra dediler Emre'nin çocuğu olsa bu kadar benzer diye.
Teşekkürler. Tamam. Usta doldu mu?
Neyi benzettim ilk başta?
Saç kesimi,
Kafa yapısı.
Doldu abi.
Saç kesimi, kafa yapısı. Bir de şey, ten
Tamam çabuk. Fark etme.
ten rengi, kirpikleri, kirpikleri falan uzun Emre gibi.
renkli. Ha, ten renkli yalnız rengi. Kirpikleri. <laughs>
Konuşuyorlar, çok konuşuyor ikisi.
Gamze ama çok konuşmuş. Çocuğunuz da çok konuşun değil mi?
Evet.
Böyle kaldım ben gene burada.
Geliyoruz, geliyoruz.
Geliyoruz.
Çocuğu nasıl bırakacağız?
Yatıracağız, bırakacağız. Emre bakar arada ona.
Şey demiyorlar mı sana? Beni çek.
Hı.
Ayakta niye sallıyorsunuz? <laughs>
Usta ben benzin alacaktım usta.
Hayır, hiç diyen olmadı. Ben de bu arada buna karşıydım.
Abi usta.
Geçen de hem Reels'ını gördüm. Bir doktor tarafından paylaşılan.
Benzinlik düştü.
Hem de birkaç böyle ben de baktım, araştırdım. Sen mesela hamileyken yürüyorken o zaten senin içinde bayağı bir sallanıyormuş. O sallantı ona anne karnında gibi hissettiriyormuş.
Doldu mu? Hazır mı?
Biz bakın böyle şey sallamıyoruz. Şimdi göstermek için yapacağım. Böyle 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 sallamıyoruz çocuğu.
Tövbe yarabbim.
Hazır abi doldur.
Böyle böyle bakın şöyle hafif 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 böyle.
Benimki dolmuş.
Aynen öyle.
Ben gidiyorum.
Yani beynini sarsmıyoruz kısacası.
Ben sordum.
Aynen öyle.
Ama bu olay bu.
Şu. Bunu zaten hani yatak ayağınızda sallamasanız bile hani yastıkla da böyle böyle yaparsınız ya, öyle düşünün.
Ya beşik en kötü sallanan beşiklerde de böyle sallanıyor çocuklar.
Tabii.
Ben söyleyeyim size şimdi de.
Yıkanmamış.
Kendi videomda bahsetmedim bu konu hakkında.
Bahsedersin şimdi.
Ama ben hiç hamileliğimde oturmadım. Ben hep ayaktaydım, hep spor yaptım, hep yürüdüm.
Hı. Evet.
Hiç oturasım gelmedi yani.
Çok aktiftin.
Çok aktiftim ben.
Burada benzinlik vardı.
Yani oradaki gibi düşünün.
Evet.
Benzinlik nereye gitti?
Sevim'in dediği şeyi ben de gördüm bir yerlerde, okudum çünkü.
Evet.
O yüzden yanlış bir hareket değil.
Benzinlik arkaya düştü.
Doğru.
Nasıl alacağız onu
Hadi gidelim
Hadi.
oradan?
mutfağa. <laughs> Darı patlatıyor annemler.
Aynen, güzelce bir
Hayır alamazsın.
Çay.
yiyelim içelim.
Evet.
Nasıl alacağız?
Evet, günaydın. Ertesi gün oldu ve biz nüfus müdürlüğüne geldik. Hala bu Emre'nin soy isim mevzusu bizim devam ediyor. Benim ses gitti şimdi bak gene. <clears throat> Artık Emre Şen kişisiyle Emre Sıhen kişisinin aynı kişi olduğunu Türkiye'ye kanıtlamaya çalışıyoruz. <laughs> Bulgaristan'dan kağıtlarımız geldi. Şimdi çalışan abla bize yardım edecek. Şefiyle müdürüyle falan görüşmeye gitti. Bu bayağı böyle Ş harfi yüzünden yaşadığımız bir sorun. Bu bizim nikah sorunu olmuştu yine aynı şekilde. O zamanlar böyle bir sıkıntı çıkmıştı. Şimdi artık çözülecek inşallah. Burada ablam da bizimle.
Umarım. <laughs> İnşallah. Canım benim.
Anneme bıraktık Alya'yı. <laughs> Emzirdi. Hemen çıktık. Zaten hem yarım saat bir saat işimiz var.
Aynen. Bir hava alalım dedik ya.
Sonra evet, bunu aldın evde.
Hem. Hava da çok güzel bugün aksine. Bayramdan tam aksi.
Evet ya, çok güzel günlük güneşlik yaz yani şu an.
Evet. Gez yani yarım kollularla.
Evet, benim için yarım kollu ama üşürüm diye hırka aldım.
Bayağı.
Buradan sonra bir şeyler içeriz.
Ev serin.
Otururuz bir yere.
Bir yarım saat.
Emre bir limonata ısmarlayacakmış bize.
Tabii tabii. Şimdi emzirme.
<laughs>
Neden bana gelmiyor ya?
Çünkü iki çiçek bir böceğiz bugün.
Evet. <laughs> Allah'ım.
Çilek aromalı limonata, Niş kafe.
Ya çok özledim o günleri.
Ben de. Emre'yi bir anda saf dışı bırakmamız.
Senle
Dönenı.
aradan bizi gör. <laughs> Canım benim.
Evet, içeri şimdi.
Ne giderdik be.
Evet. Gezip dolaşıp alışveriş yapıp sonra Niş kafede mis gibi limonata içme keyfi.
Evet ama bir ara yine gideceğiz. Bu sefer ambara falan gideceğiz, gezeceğiz. Neler gelmiş, neler gelmemiş.
Tabii tabii. Ya Emre'yi bugün gönderiyoruz.
Emre bugün gidiyor, gitsin artık ya.
Emre gitsin.
Allah Allah, yeter artık.
Biz ablamla birlikte kalıyoruz.
Evet.
O zaman yapacağız her şeyi.
Kız kıza.
Ali'yi de alırız.
Evet ya.
Birlikte gezeceğiz.
Kanguruya katarız onu, takarız.
Dört kız gezeceğiz.
Bana takalım.
Sana takalım evet.
Evet.
Ben çok takarım da. Gerçi böyle böyle diye diye çocuk büyüyecek ve kanguru dönemi gelecek.
<laughs> Ablam o sırada hiç kanguruyu takmamış ama.
Evet, <laughs> düşünsene.
Ama hepimiz o kadar hevesliyiz ki. Sana kalmadı, kıyamam. Ama sen zaten sürekli onunla birliktesin ve sürekli onunla göz gözesin. Emziriyor ne diyorsun ya?
Evet. Ya düşünsene şu an Çınar kanguruya takılır mı benim kanguruya?
Hı. Hayır canım, saçmalama.
Takılır kanka.
Saçmalama, çocuk yürüyor, yürüyor.
Belki yürümek istemeyen bebek.
Hayır ya, öyle şey mi?
<laughs>
Yürümek istemiyor belki de falan. <laughs> Kanguru.
Yoruldum anne ben.
Afra bak. Afra da 19 aylıkmış.
O da takılmaz.
O da takılmaz. Seninki zaten 2 aylık sayardı.
Artık onlar ya bebek arabası ya kucak.
Benim şey kanguruda ne yazıyor biliyor musun işte? 3,5 ile 12 kilo arası yazıyor. 12 kilo çok fazla değil mi? Nasıl takacağım ben 12 kilo?
Hayır canım ya.
O geldi aklıma da.
Hayır hayır, kanguru olur mu canım?
6 aya kadar bence kanguru.
Bence de.
Hayır, bana ne yazıyorlar biliyor musun? Benim videomda YouTube'da. 6 aydan sonra kanguruya takılıyormuş çocuklar. Ben 6 aydan sonra nasıl takabilirim? Yani
Çocuk ama o kadar ağırlığı taşıyabilecek. Ben taşıyamam mesela. Bana bir baksana.
ben de taşıyamam. Ya tam şu an takma zamanı bence.
Bence de.
Hani Ayşe yanlış yapıyorsun, bir danış hani doktoruna, 6 aydan sonra takılıyor diye biliyoruz falan diyenler oldu bana.
Hayır ya. Yeni doğan bebekleri falan bu şeyle falan takıyorlar. Kumaşlarla böyle çevreli.
Ha o silinglerle işte onun adı var.
Silink. İsmini ben bilmiyorum. İlgi alanımda değil hala ya, o yüzden. Evet, bizim dönüp dolaşıp çarşıda gezip gittiğimiz iki yer. Birinciyi tahmin edin. Doğru bildiniz, Niş Kafe. Oraya oturduk. Limonatalarımızı içtik. Emre ice latte içti. Delikanlı içeceği.
Tabii.
Dalga geçip durmam peki. Şimdi de bildiğiniz üzere klasik
Dönerci.
dönerciye geldik. Böyle bu...
Et dürümcü.
Aynen. Ablam da burada. <laughs> Böyle bu sevgi yolunda ara sokakta. Buradan geçerken bu koku bizi hep cezbediyor arkadaşlar. Yani o kadar salata diyeti dedik, o dedik, bu dedik. Neyse, protein diyoruz, et. Akşam bir şey yemeyeceğim. Mesela şeyde de Urla'da da makarna yediğim gün hiçbir şey yemedim. O gün kaçta yemişizdir biz? 5-6 gibi falan. Urla'da yemeği yedik. 6 da değil yani 4 falan da 4.30-5.
Yani evet. 6 yoktu da 4 falandı.
Yoktu 6'da zaten arabada yolda eve gidiyorduk. 4.30-5 gibi mesela makarna yedim ya. O gün başka hiçbir şey yemedim yatana kadar. Hiçbir şey. Sadece bir tane elma yedim.
Bir de su içmiş olur.
Bir de.
Yine meyve falan belki.
Belki annemin tatlısından. Vezir parmağı yapmış.
Aa kaldık ki.
Bilmiyorum, varsa ondan yeriz.
Dün Gamze'lere falan verdiniz mi?
Var, 4 adet daha var.
Gamze yemedi ya.
Gamze yemedi doğru.
Emre'nin rakam vermesi.
4 adet var diyor. Tatlıcı, tatlı konusunda uzmanlık alanı.
Yani en son 4 adet vardı.
Görmüş onu.
Şu an var mı yok mu? Gece birileri yedi mi bilmiyorum.
Sen yemediysen kimse yememiştir tatlım.
Nereden biliyorum, belki ben yedim.
Doğru, bir tatlıcı daha var burada aramızda. Ama sen de artık öyle eskisi gibi yemiyorsun.
Ama onu dolabın en arka ücra köşelerine doğru sıkıştırmam nedeniyle bulunmamıştır.
Bulamam. <laughs>
Evet doğru. Aklına gelmiyor insan. Görmeyince.
Evet.
Çok güzel tatlı. Nereye?
Evet.
Yukarı mı çekiyorsun?
Nereye çekiyor?
Ay pardon. Yok ya, kızlar şey çıktı da.
Ana. Emo'nun bakışı peki.
<laughs> Ne yapıyorsun, yukarıya mı çekiyorsun? Yok, kızlar bizi tanıyor mesela şu anda da konuşuyorlar. Sevim, aa YouTuber olan falan diye geçiyorlar.
Ya.
Evet evet. Onlara baktım.
Ama cesaret edip yanımıza gelmeye
Bazıları gelemiyor, evet. Olabilir.
çekiniyorlar değil.
Ama çok tatlılar mesela. Lisede okuyorlar büyük ihtimalle. Okul formalarıyla çıkmışlar.
Evet. Bir de sahil küçük yer olunca tanınıyor yani.
Evet. <laughs> Öp.
İşte. Yani buradan anlayabilirsin. Ben öpmeye çalışıyorum, o burnumu sıkmaya.
Evet, ben mutfağa geldim. Bulaşıkları hallettim. Annem de devam ediyor.
Yok tava kalmış annem bir tek de. Onu yıkattırıveriyorum.
Ha, onu şey yaptım.
Ceviz kavur dedik ya.
Evet. Onu küçük bir şeye koydun herhalde.
Aynen aynen canım benim.
Tamam.
Teşekkür ederim, toparlamışsın anneciğim.
Ne demek ya? Saçmalama, olur mu öyle şey?
Ya.
<laughs> Teşekküre gerek yok.
<laughs>
Şimdi ben de mutfağa geldim. Bilgisayara kurdum ve burada edit yapacağım. Tam olarak şöyle buraya kuruldum. Gözlüğümü de aldım. Ve bence bu videoda çok fazla uzun olsun istemediğim için artık kapatayım diyorum. O yüzden vedalaşıyoruz.
Beraber kapatalım mı?
Olur. Elim benim ya. Oh.
Oh annesinin kaymağı.
Bir tanem.
Ya.
Canlarım benim.
Hani öpebilir miyim elini? Oh.
Oh. Bal yanak. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı.
Abone olmayı unutmayın lütfen. <laughs>
<laughs> Evet. Ve videoya.
Like atmayı unutmayın.
Evet. Ve Instagram'dan <laughs>
Takip etmeyi unutmayın lütfen.
lütfen eklemen peki. <laughs> Biz öyle diyoruz diye.
Sizleri çok seviyoruz buradan.
Evet. Biz hepinizi çok seviyoruz. Bütün iyi dileklerimizi sizin için de diliyoruz. Umarım hepimiz mutlu, huzurlu bir hayatımız olur.
İnşallah.
Öyle. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz.
Hoşça kalın. <laughs>